Balıkçı ve Altın Balık. Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birisinde sahilde yaşayan yaşlı bir balıkçı ve karısı varmış. Yaşlı balıkçı her sabah erkenden kalkar, doğruca sahile gidip balık tutar, bir kısmını satar, bir kısmını evine getirirmiş. Ancak yaşlandığından mı yoksa şanssızlıktan mı bilinmez, bir süredir eve eli boş dönmekteymiş. Bu duruma yaşlı eşi çok kızıp söylenmekteymiş. Bir sabah balıkçı evden çıkıp sahile gitmek için barakasından ayrılmış. Eşi ise ev temizliği ve diğer işlerle uğraşmaya başlamış. Balıkçı o sabah dingin ve berrak bir koya gidip ağını atmış. Bir süre bekledikten sonra ağını geri toplamaya başlamış. Çektiği ağ bir tane küçük pisi balığı dışında boşmuş. Kendi kendine, "Eyvah, yine elim boş döneceğim ve karım yine söylenecek," demiş. Balığı ağdan çıkarınca balık konuşmaya başlamış. "Sevgili balıkçı, beni bırak. Ben büyülü bir balığım. Denizler prensiyim. Beni bağışla. Zaten senin gibi küçük bir balık bana fayda sağlamaz," demiş balıkçı ve berrak suya balığı bırakmış. Başka balık tutamayan balıkçı her şeyi toplayıp evinin yolunu tutmuş. Yaşlı kadın, "Elim boş gelmem benim için sürpriz olmadı. Zaten bir şey yakalamayacağını biliyordum," gibi birçok şey saymış dökmüş yaşlı balıkçıya. Yaşlı balıkçı evine ulaşıp bir süre dinlenmiş. Sandalyesine oturmuş ve eşine dönüp, "Bugün aslında tuhaf bir olay oldu. Aslında bir tane balık yakalamıştım. Balık altın rengiydi ve benimle konuşmaya başladı. Balık olmadığını, büyülü bir prens olduğunu söyledi." Karısı kızgın bir ifadeyle, "Ne o? Büyülü bir balıktı ve sen hiçbir şey istemedin mi ondan?" Balıkçı, "Ne isteyeyim ki bir balıktan? Ne mi? Tabii ki bu çöpten barakadan daha güzel bir ev verebilir. Sabahtan gidip dileğin olduğunu söyleyeceksin ve bize bir ev isteyeceksin." Ertesi sabah balıkçı erkenden kalktı. Ama gidip balıktan bir şey istemek konusunda da kararsızdı. Balıkçı aslında yaşamından memnundu. Düşünceli düşünceli sahile doğru yola çıktı.
Balıkçı balığı yakaladığı sahile gitti. Bir kayanın üstünden balığa seslendi. Pisi pisi, gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi. Balık yukarı çıkıp konuştu. Karın ne istiyor balıkçı? Barakada yaşamaktan sıkılmış. Bir güzel ev istiyor. Evine dön balıkçı. Karının dileği gerçekleşti. Bunun üzerine balık arkasında kırmızı bir iz bırakarak gözden kayboldu. Balıkçı barakasına döndüğünde güzel bir ev vardı artık. Masalar, sandalyeler, güzel eşyaların dolu olduğu bir salon, yatak odası, mutfağı kocaman büyük bir evdi. Eşini mutlu etmenin hazzıyla "Nasıl buldun sevgili karıcığım yeni evimizi?" Eşi ağız ucuyla "Fena sayılmaz, daha iyisini verebilir. Yarın gidip bir çiftlik evi iste." "Neden? Bu ev yetmez mi?" dediyse de dinletememiş karısına. Sabah erkenden kalkan balıkçı isteksizce balığın olduğu koya gitti. Pisi pisi, gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi. Balık çıka geldi ve sordu. Karın ne istiyor balıkçı? Ev güzel ama o çiftlik evi olsun istiyor. Evine dön balıkçı. İsteğini gerçekleşmiş bulacaksın dedi. Arkasında sarı bir iz bırakarak kayboldu. Koyun rengi sararmıştı. Artık o kadar berrak görünmüyordu. Balıkçı evine gitti. Evinin olduğu yerde güzel bir çiftlik evi vardı. Bahçede tavuklar, ördekler, kazlar, koyunlar oynaşıp duruyordu. Bahçede birbirinden güzel çiçekler, sebzeler, meyveler vardı. Etrafta bir sürü meyve ağaçları bulunuyordu. Eşine sordu. Ne güzel bir çiftlik değil mi? Karısı, yani güzel olmasına güzel ama neden bir şato istemedin? Hanım, şatoyu ne yapacağız? Koskocaman bina, bir sürü oda. Ben artık hizmet edilsin istiyorum. Her istediğim önüme gelsin istiyorum. Yarın gidip bir şato isteyeceksin. Balıkçı düşünceli ve üzgün. Hanım, balık bunları yapamaz. Ev yeterince güzel değil mi? Ben şato istiyorum. O kadar, dedi ve çekip odasına gitti.
Yaşlı balıkçı sabah yine erkenden kalktı. İstemeyerek de olsa balığın olduğu koya gitti. Pisi pisi, gel beri. Sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi. Balık yine çıka geldi ve sordu. Balıkçı, ne istiyor karın? Çiftlik evi güzelmiş ama kocaman bir şato istiyor. Evine dön balıkçı. Karın istediğine kavuştu. Derine doğru dalan balık mavi renk iz bırakarak kayboldu. Evine dönen balıkçı evinin yerinde kocaman bir şato, şatonun merdivenlerinde hizmetçileriyle eşini gördü. Koşarak eşinin yanına gitti. Bir sürü odası olan taş bir bina, kristal avize, gümüş tepsilerin olduğu kocaman bir masa içerisinde birçok lezzetli yiyecekler bulunmaktaydı. Hizmetliler sağa sola koşturup hizmet ediyorlardı. Balıkçı karısına, "Ne güzel değil mi? İstediğin oldu artık. Koskocaman bir şatomuz oldu." Güzel olmasına güzel ama daha geniş olabilirdi. Daha büyük mü? Daha büyük şatoyu ne yapacağız? Sen benim ne istediğimi anlamıyorsun. Bak şu ormana. Evet, çok güzel değil mi? İşte ben bu ülkeyi yönetmek istiyorum. Hanım, ne anlarsın ülke yönetmekten? Karısı, hayır, sabah gidip söyle o balığa. Yapsın işte. O kadar, dedi ve gitti. Balıkçı ertesi sabah istemeden de olsa karısının istediğini yapmak üzere balığın yaşadığı koya gitti. Pisi pisi, gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi. Balık çıktı geldi. Balıkçıya, ne istiyor karın? Şato çok güzel ama karım ülkeye kraliçe olmak istiyor. Balık, peki o zaman balıkçı, evine dön. Karını isteklerine kavuşmuş olarak bulacaksın. Balık derine dalarken ardında mor bir iz bırakarak oradan ayrıldı. Artık o koy berrak bir suya sahip değildi. Balıkçı koşarak evinin olduğu yere döndü. Çok şaşırdı. Evinin yerinde kocaman bir kale, kalenin içerisinde askeri birlikler talim yapıyordu. Birçok atlı, lüks arabalar, kontlar, dükler, düşesler kocaman bir sarayın önünde kuyruk olmuş bekliyorlardı. Balıkçı içeri girmekte zorlandı. Karısı kocaman bir salonda oturmuş, etrafında korumaları, etrafında kocaman bir ziyafet masası bulunan yerde başında tacıyla oturmaktaydı.
Ne güzel bir kale değil mi? Yani kale güzel ve büyük ama sen gidip o balıktan beni imparator yapmasını isteyeceksin. Ülkemiz küçük. İmparator mu? Hanım, balık bunu yapamaz. Hem zaten kraliçe oldun. Karısı, bana bak, git dediğimi yap, yoksa karışmam. Ben kraliçeyim dedi. Balıkçı bunu duyunca koşarak oradan uzaklaştı. Zavallı yaşlı balıkçı durumun bu hal alacağını bilemezdi tabii. Eski evi ve küçük kulübesini daha çok seviyordu. Balıkçılığı seviyordu. Bazen eli boş dönse bile kendisine yetiyordu. Karısının bu kadar hırslı olmasına anlam veremiyordu. Üstelik o kadar hırslanmıştı ki yaşlı balıkçıyı bile tehdit eder olmuştu. Ertesi sabah erkenden balıkçı balığın olduğu koya gitti. Koy artık eskisi gibi temiz değildi. Su yeşil bir hal almıştı ve çok kötü kokuyordu. Pisi pisi gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi. Balık su yüzüne çıkınca fırtına başladı. Deniz dalgalandı. Balıkçı, karın ne istiyor? Balıkçı biraz da üzgün balığa olan bitenleri anlattı. Karım kraliçe oldu ama ülkesi küçük geliyor. O yüzden imparatoriçe olmak istiyor dedi. Balık, evine dön balıkçı. Eşini eski barakada bulacaksın. Bir daha artık buraya gelme dedikten sonra kuyruğundan siyah bir iz bırakarak derinlere daldı ve kayboldu. Artık koy berrak değildi. Simsiyahtı. Çok daha pis kokuyordu. Evine gittiğinde eski barakayı buldu. Eşi elinde süpürgeyle bahçeyi süpürüyordu. Yaşlı kadın kocasını görünce tek söz bile söylemedi. Tüm bu olanların sorumlusunun hırsına yenik düşmesi olduğunu biliyordu. İçinden keşke ev ya da çiftlik kalsa diye geçirse de artık çok geçti. Her şeyi kaybetmişlerdi ve bir daha asla sahip olamayacaklardı. Sabahları balıkçı eskisi gibi balığa çıkmaya, eşi kalıp bahçelerini süpürmeye devam ettiler. Balıkçı ve eşi küçük şeylerden mutlu olmayı öğrendiler ve her ikisi de o küçük barakada yaşamaya halen devam ediyorlar.